Herkese merhabalar, Milagros Astroloji'ye hoş geldiniz. Ben Milagros. Bu videoda parayla olan ilişkimizi nasıl iyileştirebiliriz, nasıl şifalandırabiliriz, neler yapmamız gerekiyor bunlara bakacağız. Bu bütün video size ait olacak. Deste seçmeli falan değil. Ee, dediğim gibi rezone olursanız dinleyebilirsiniz. Eğer açılımı beğeniyorsanız ve daha fazla böyle açılım isterseniz, açılım fikrini beğendiyseniz de yorumlara yazın bana aşağıya. Lütfen, bunlar benim için kıymetli. Kullandığım desteleri tanıtayım. Bu desteği kullanacağım. Sevdiğim bir deste. Uzun zamandır kullanıyorum. Tarot Deloni. The Light Seers Tarot destesi kullanacağım ve son olarak da Koruyucu Melek tarot kartlarına şöyle yardım alacağım. Tatlış. Evet, bakalım şu anda siz nasıl bir enerjidesiniz? Beni dinleyenler, izleyenler için. İki tanesi kendini attı. Direkt bunları alıyorum. İki tane yakışıklı bey gelmiş vallahi. <laughs> Kupa Kralı ve Değnek Kralı enerjisi geldi. Bakalım şunlara. Ee, çok güçlü aslında bir enerji görüyorum buradan. Su ve ateş e, grupları var. Hemen hatırlayalım, neydi su ve ateş grupları? Yengeç, akrep, balık, su. Ateşte koç, aslan, yay. Haritanızda bunlardan biri veya birkaç tanesi e, olabilir. Veya birazdan anlatacağım tipte bir şeye rezone olabilirsiniz. Ee, şimdi ben buradan anladığım kadarıyla aslında çok yetenekli insan görüyorum ben burada baktığım zaman. Ee, çok da hani böyle parayla alakalı e, sıkıntılar çeken, işte çok yokluk görmüş vesaire birisi değil e, buradaki insan. Genel olarak varlıklı. Daha fazla para nasıl kazanabilirim, daha fazla paraya nasıl ulaşabilirim diye belki beni dinliyor olabilirsiniz. Ee, ve bununla birlikte güçlü olduğunuzu görüyorum. Yani güçlü durduğunuzu görüyorum ama e, hep şöyle bir şey diyor olabilirsiniz. Yani çalışmadan ben hiç böyle çok fazla bir zenginlik elde edemem. Sürekli çalışmam lazım. Sürekli böyle dişimi tırnağımı takıp gecelerce, saatlerce, işte e, haftalarca, aylarca e, çok çalışmam gerek. Fiziksel efor sarf etmem gerek. E, sabah akşam belki işte gecelem, e, uykusuz geceler, e, fiziksel olarak da kendimi yıprattığım, işte dişimi, e, canımı dişime takarak çalıştığım şey yapmam lazım ki çok para kazanayım. Böyle düşünüyor olabilirsiniz. Bununla birlikte belki şey diyor da olabilirsiniz. Yani insanlar e, kıskanırlar ya, böyle hani çok varlıklı olduğumu, bir şeyler, bir şeylere sahip olduğumu çok böyle anlatmayayım, herkese söylemeyeyim ya da ne kadar neyim olduğunu çok söylemeyeyim ki nazar değmesin, işte kıskanmasınlar. E, ya da belki benim etrafımdaki insanlar o kadar güvenilir insanlar değil, böyle bir henüz şey e, Hemen böyle ufak bir açığımı kolluyorlar. Hemen böyle sanki e, saldıracaklar oradan gibi düşünüyor olabilirsiniz. Nedense birazcık fiziksel görünüş de söylemek istedim. Hani kendinizi rezone e, hissetmeniz için. Renkli gözlü olabilirsiniz. E, açık tenli olabilirsiniz. Belki bazılarınızın yurt dışı bağlantılı bir şey vardır. Hani belki göçmenlik tarzı bir şey olabilir. E, burnunuz çok yapılı veya çok güzel, çok düzgün, e, hatlı, şekilli, karakteristik bir burnunuz olabilir. Dikkat çeken bir burnunuz olabilir. Kalın e, dudaklı olduğunuzu görüyorum. Olabilir olduğunu, yani olabilirsiniz daha doğrusu, olduğunuz değil de. E, bu tarz böyle nedense fiziksel özellikleri de söylemek istedim. Böyle burada yakışıklı yakışıklı beyleri görünce size göstereyim size. <laughs> Böyle bunları da söyleyeyim dedim. Ha, belki buradaki karakterlere de benziyorsunuzdur. Kendinizi benzetiyorsunuzdur. Onları da göstereyim. Göstermiş olayım. Evet. Bakalım. İyileştirilmesi gereken durum ne? Yani sizin parayla olan ilişkinizi iyileştirmek için aslında neyi iyileştirmeniz gerekiyor? Yani paranın size gani gani gelmesi için, bolluk bereket bilincine geçebilmeniz için, paranın kolay kazanılabilir olduğuna, size gelip yapışıyor olduğuna, kolayca kazanılan, mutlu mutlu harcanan bir şey olduğuna inanmanız için ilk önce ne yapmak lazım? Ne geliştirmek lazım? Bir bakalım. Tılsım üçlüsü. Yani bu tılsım üçlüsünü ilk ters açtım. Ee, bana şöyle bir şey çağrıştırıyor. Yani e, çok fazla çalışmadan da veya e, bir... Şimdi bu tılsım üçlüsü kartında şöyle bir şey vardır. Şu adam işi yapan kendisidir. Diğerlerinden daha yüksek e, mertebede. Ama bu iki insandan böyle bir şey alır. Emir alır. Bu şöyle yorumlanabilir. Mesela bu adam okumuş, üniversite mezunu, mühendis. Ama burada işte inşaata gittiği zaman buradaki ustalardan emir alıyor. Halbuki o, o ustalar belki ilkokul mezunu ya da işte oradaki inşaat sahibinin, müteahhitin bir akrabası. Onlara emir verebiliyor. Bu insan onlardan yüksekte olduğu halde. Bu şey olayı bir kırmak lazım öncelikle. Yani siz kendinizin ne kadar iyi eğitimli, ne kadar kalifiye, ne kadar iyi olduğunuzu öncelikle kendinize bir hatırlatmanız gerekiyor. Yani ben şunları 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 yaptım ve bunları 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 hak ediyorum bilincine geçmeniz gerekiyor. Hep belki siz şöyle diyorsunuz. Ya işte yüksek lisans yapmadım ki. Ya işte üniversite o iyi bitirmedim ki. Ee, ya da işte şu şöyle şöyle güzel bir bölümden mezun olmadım ki. Daha e, işte on yıllık iş tecrübem yok ki.
Halbuki o işi ne kadar iyi yaptığımızı kendimize e, hatırlatmamız lazım. Kendimize şöyle bir dönüp bakmamız lazım. Bu adamın mesela kafası diğerlerine bakıyor. Kendisine dönüp bakması lazım. Sürekli böyle belki eğitimler, eğitimler, şunu da öğreneyim, bunu da yapayım, şu eğitimi de alayım. Ee, o aldığınız eğitimleri de bir yandan da paraya çevirmeniz gerekiyor. Yani bir sürü şey öğreniyorsunuz belki ama o öğrendikleriniz o şekilde kalacaklar mı? Yani hayır. Onları on, yani onları siz boşu boşuna işte duvara diploma asmak için almıyorsunuz o eğitimleri. Onları size dönecek, yani o eğitimleri almak için de para sarf ediyorsunuz, para harcıyorsunuz, emek sarf ediyorsunuz, zamanınızı harcıyorsunuz. O yüzden onların size dönmesi gerekiyor. Onların size dönebilmesi için de artık bu bilince geçmeniz gerekiyor. Onları kullanmanız gerekiyor. Onların size para olarak dönecek şekilde nasıl olacaksa artık, yani bunu siz biliyorsunuz. Aldığınız eğitimler, kendinize kattıklarınız, bu zamana kadar öğrendikleriniz, bu zamana kadar bildikleriniz. Mesela anneniz size çok güzel kurabiye yapmayı öğretti. Bu yani hani kendi kendinize şey diyor olabilirsiniz. Ama ben aşçılık kursuna gitmedim ki. Ama ben işte M S A'ya gitmedim ki. Ama ben işte e, üniversitede aşçılık bölümünü okumadım ki. Mutfak sanatları bölümünü bitirmedim ki diyor olabilirsiniz. Ama çok güzel e, kurabiye yapıyorsunuzdur. Yani gerçekten inanılmaz lezzetli kurabiye yapıyorsunuz. Bütün arkadaşlarınız size söylüyor. Harika kurabiyeler yaptığınızı e, anlatıyorlar vesaire. İşte hadi bize de kurabiye yap diyorlar ve bilmem ne. Ama siz bir türlü kendinize o şeyi, e, o güveni orada sağlayamıyorsunuz veya işte yapıp yapıp insanlara bir sürü kurabiyeler veriyorsunuz. E, ya da kurabiye tarifini paylaşıyorsunuz ama karşılığında bir şey almıyorsunuz. Burada artık o kurabiyelerden nasıl para kazanırsınız? Onlar size nasıl para olarak geri dönür? Dönür, <laughs> döner. Bunu e, bulmak aslında önemli olacak. Böyle bir hani somutlaştırmış da olayım. Belki e, güzel kurabiye yapanınız varsa aşağıya yaz. <laughs> Kurabiye çok severim. E, kılıç dokuzlusu gelmiş. Şimdi e, aslında haliniz vaktiniz yerinde. Allah kimsenin nasibini öyle ölmeden kesmiyor. Kimseyi de aç bırakmıyor. Açlıkla e, terbiye ediyorsa da var, onda da vardır bir sınav. E, bu endişeleri, kuruntuları, eyvah öldüm, bittim, parasız kaldım, işsiz kaldım, nasıl olacak, nasıl yapacağız, İşte hiç müşteri de gelmiyor ki, efendime söyleyeyim, e, bu zamanlarda da hiç para da yok ki, zaten ekonomi de kötüye gidiyor, dolar olmuş kaç. Bunları e, evet bırakmak çok zor. E, yani hiç kolay değil tabii ki, böyle söylerken kolay ama durumunuz kötü değil. Yani bu kadın sadece kabus görmüş, sadece e, kötü bir gece geçiriyor. İşte sıcacık bir Sıcacık bir yatağı var, işte e, dantelli mantelli güzel bir yorganı var. Hani e, hali vakti yerinde, böyle yırtık pırtık yamalı bir yorganı yok. E, baktığımız zaman haline şükreder olması gerekirken endişeden beyazları, e, beyazları saçlamış. <laughs> Endişeden saçları beyazlaşmış. O yüzden şükür çok önemli. Burada dokuz da var. Yani dokuz da Ermiş'e de gidiyor bir yandan. Ermiş de hani e, birazcık daha manevidir. Biraz daha içine döner. E, elindekilere şükretmek. O ermişlik yolu yani bir lokma bir hırka yetinebilmek. Maneviyatla doyabilmek belki bir noktada. Ya da gözü tok olabilmek de alakalıdır. Hani e, dünya nimetlerini aç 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 olmaktansa daha şükürde, daha o yolda olmak önemli. Gerçekten varlıklarımıza şükrettiğimizde, ki bunu e, Venüs seminerimde çok konuşmuştuk. E, Venüs'le ne kadar ilişkili olduğundan bahsetmiştik. E, Venüs seminerimin kaydı var. Eğer dinlemek isterseniz bana mail atabilirsiniz yine e, yirmi T L karşılığında. Onu da sizin mail adresinize gönderiyorum. Tekrar oradan izleyebilirsiniz. E, hem Venüs'ünüzü nasıl şifalandıracaksınız, hem parayla, ilişkilerle e, olan ya parayla olan ilişkinizi nasıl şifalandıracaksınız Venüs'ünüzü şifalandırarak. E, onu da söyleyeyim. İyi ki aklıma geldi bu karttan. Hiç, hiç yani aklımda yoktu bu videoyu açarken ama e, iyi ki aklıma geldi. E, aşağıda mail adresim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımdan alabiliyorsunuz. Sizinle konuşuyorum. E, oradan da ulaşabiliyorsunuz bana. Hemen e, size videoyu gönderirim İsterseniz. E, evet, ne diyorduk? Venüs ve şükür ne kadar önemli diyorduk. E, yani burada varlıklarına e, şükretmek, haline şükretmek o e, enerjiyi gerçekten arttıracaktır. E, olan olanı arttıracaktır. Yani elinizdekilerin e, elinizdekileri çoğaltmak için şükür enerjisi, şükür egzersizleri önemli. Hmm. Aşıklar kartı geldi. Şimdi parayla olan ilişkimizi nasıl şifalandırabiliriz? Nasıl sevebiliriz? Parayı seveceğiz. Paraya aşık olacağız. <laughs> Gerçekten para enerjisini e, çok fazla şey olabilir aklımızda mesela. E, yani parayı çok zor kazandığını düşünen birisi, parayı kazanmak için çok emek harcamak zorunda olduğunu düşünen birisi, e, işte parayla arasında bir mesafe olduğunu düşünen birisi, paranın ona zor geldiğini düşünen birisi parayı sevemez. Yani belki bu zamana kadar ailenizden, hele ki şu korona döneminde mesela ne yapıyoruz? Hep paraları, işte para kirli diyoruz, işte dokunma diyoruz, işte paralarımızı böyle hemen dezenfekte ediyoruz bir sürü elden ele geçtiği için. Ondan sonra yani paraya bakış açımız falan çok böyle değişti. Bununla birlikte yani parayı sevmemiz de Zorlaştı. Çünkü dokunamıyoruz bile. Yani dokunamadığımız bir şeyi nasıl seveceğiz? Onun nasıl güzel bir şey olduğunu, iyi bir şey olduğunu düşüneceğiz, değil mi? O yüzden e, burada parayı ve paranın bize sunduklarını, parayla yapabildiklerimizi, alabildiklerimizi, bolluğumuzu, bereketimizi, refahı, zenginliği, lüksü, e, bunları e, sevmek gerekiyor. Gerçekten buna aşık olmak gerekiyor. Paraya aşık olacağız. İyileştirmemiz gereken şey bu. Parayla olan ilişkimizi düzeltmek için parayı seveceğiz. Bu. Paraya aşık olacağız yani. Gerçekten paraya aşık olmamız gerekiyor. E, bu inanılmaz önemli bir şey. E, paranın enerjisi ondan sonra bize sıcacık akacak yani. Ondan sonra hep böyle e, üzerimizde olacak, üzerimize yapışması, bize gelmesi için. Yani sevmediğiniz sizi, birisi sizi hiç sevmiyor. Diyor, diyor ki işte ay o da bana hiç gelmez ki, işte e, biliyorsunuz ya, bu komşunuz sizin hakkında böyle söylüyor. O işte o hiç bana gelmez. Ondan sonra aman o çok kibirlidir. Ondan sonra ay onu on kere çağırırım bir kere gelir. E, işte o çok kirli, o çok pis. Yani böyle birisi <laughs> çok komik oldu böyle anlatınca ama. Yani birisi size böyle söylese onun evine gider misiniz? Yani gitmek ister misiniz? Ya da böyle çok az gidesiniz gelir, değil mi yani? Parayı, şimdi parayı düşünün. Siz ona diyorsunuz ki işte para pis, bana çok zor geliyor. İşte ben onu çok zor kazanıyorum. Çok zor şartlar altında kazanıyorum ve onu hiçbir yere salmak istemiyorum, hiçbir yere bırakmak istemiyorum e, diyorsunuz. Para da size gelmiyor. Ama e, çok sevdiğiniz bir insanı düşünün. Allah'ım içiniz e, fışkırıyor ona. Yani ne bileyim üstü başı pis olsa bile sarılıyorsunuz kocaman. Ne kadar e, mutlu oluyorsunuz o gelince. Bir de öyle düşünün yani. Gerçekten parayı böyle bir enerji olarak düşünün. E, o zaman size akacaktır. Paraya aşık olmamız gerekiyor. Paranın bize bol bol akması için, parayla ilişkimizi düzeltmek için. Ee, evet, bunlar yeterli oldu mu? Hmm, bunlar yeterli oldu. Son böyle bir tavsiye tarzında e, birkaç kart alıp bu videoyu daha da hani çok uzun olsun istemiyorum. Bence güzel e, cevaplar aldık. E, gerçekten böyle hani hoş e, bir şey olduğunu düşünüyorum. Hoş mesajlar aldığımızı düşünüyorum. E, siz de beğendiyseniz lütfen bana yazın aşağıya, beni şey bırakmayın yani. Sizinle sohbet etmeyi seviyorum çünkü. E, ben böyle tek başıma konuşunca e, güzel olmuyor ama e, sizlerle hani karşılıklı konuştuğumuzda e, yaptığım bir şeylerin size dokunduğunu bildiğimde, sizden o mesajları aldığımda inanılmaz mutlu oluyorum. Ben de Pamuk da tabii ki e, ikimiz de yani mesajları okurken aa biliyor musun baksana şunu yazmışlar, aa baksana şöyle bir yorum geldi falan diye çok seviniyoruz gerçekten. E, iletişime kapalı hiç <laughs> değiliz gördüğünüz gibi. O yüzden lütfen bize yazmayı e, ihmal etmeyin. Seviyorsanız, sevmediyseniz de yazın bu arada. Yani eleştirilerinizi de kabul ediyoruz. E, mesela eskiden ben müzik e, koyuyordum videolara. Ben çok beğeniyordum müzik müzikle çalışmayı. Ama e, çoğunluğunuz pek sevmedi müzikleri. Belki hani hızlı yapınca hoşunuza gitmiyor olabilir. Yani çarpı ikide falan izliyorsanız hoşunuza gitmiyor falan olabilir. Onları kaldırdım mesela. O yüzden E, böyle şey, e, eleştirileriniz de sizden şey, gelenler bizim için çok kıymetli. <sighs> Dedikten sonra, bıdı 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 konuştuktan sonra son bir e, sistemden bize parayla ilişkimizi e, nasıl düzeltebiliriz? Yani bize nasıl bir yardım gelebilir? Koruyucu melek kartlarımızdan olsun. Yani bizim e, bolluk bereketimizi artırabilmemiz için, parayla ilişkimizi şifalandırabilmemiz için nasıl bir, bize bir, bir kolaylık, bir güzellik olsun istiyorum. Ya bir, bir, bir şey gelsin yani sistemden bize e, bir, bir tane bir kartçık atabilir mi lütfen? Hadi at kendini, çünkü bu kartlar da o kadar büyük elime sığmadılar. <laughs> Zor şey yapıyorum birazcık. Şu mu? Sen gelecek misin? Gel. Tamam. Aa, bunu e, bir geçenki videomda da bu kart gelmişti. Hoş. Evet, şimdi e, kupa ikilisi geldi. Burada hmm, çok tatlı bir aşk kartı aslında bakarsanız. Yani böyle bir ilişki açılımında gelse e, çok sevineceğim bir kart. Gerçi burada da sevindim. E, akış görüyorum ben burada. Bakın yani iki, nasıl göstereceğim bunu? İyice YouTuber oldum. Arkasına bir şey göster koyuyorum. Yani burada bir akış var mesela gördüğünüz gibi. İki tane el var. Alan el, veren el. Ee, yani gelmek, gitmek, almak, vermek, gelmesi, gitmesi, paranın gelmesi, paranın gitmesi, e, harcamak. Ya bunlar o kadar doğal bir akışta ki yani e, parayı mesela çok harcıyormuş gibi endişeye de kapılmamalısınız. Paraya akacağı yere akar, gideceği yere gider. Zaten hani para yani o kadar doğal bir şey ki bu. Yani bakkaldan muz alıyorsunuz, para veriyorsunuz. Çok doğal yani. Bu çok basit bir şey. Nefes alıyorsunuz, nefes veriyorsunuz. Çok doğal, doğal yani. Hani bunu tutmuyorsunuz. Nefesi, ay dur şimdi beş dakika sonraki nefesini de içime depolayayım, tutayım sonra vereyim demiyoruz yani. O yüzden çok doğal. Hepsi bir akışta olduğunu fark edin. Ee, ve geliyor olduğunu fark edin. Yani e, almak da vermek de bir akış içerisinde ve size zaten akıyor yani. Hani ve farklı farklı kaynaklardan da akıyor. Tek bir kaynaktan da değil. Mesela bazılarınız bunu da düşünüyor olabilirler. İşte bir işe girdim, çalışıyorum. Her ayın beşinde e, şeyime, banka hesabıma para yatıyor. Benim tek kaynağım, gelir kapım bu. İşte benim emekli maaşım var. Tek gelir kapım bu. E, benim işte babamın bana verdiği bir harçlık var. Tek gelir kapım bu diye düşünüyor olabilirsiniz. Her yerden gelir. Bana beklediğim ve beklemediğim her yerden para kolaylıkla ve bereketle, bollukla akar. Bu bilince geçmek gerekiyor ya. Bana, bana bildiğim ve bilmediğim tüm kaynaklardan para gelir. Yani e, bunu söylemek o kadar mucizevi bir şey ki yaşadığım bir şeyi anlatmak istiyorum şimdi size. E, birebir yaşadığım, yani bunu çat diye böyle o gün gördüm. E, bunu söyledim. Bu cümleyi söyledim ve bunu gerçekten çok inanarak söylemiştim.
Sonra yapıp unuttuğum bir şey vardı, e, ödeme vardı. Banka hesabıma, ya böyle anlatınca şey gibi oluyor. <laughs> Ee, bilmiyorum ya, ben hiç inanmazdım böyle ilk başta böyle bu spiritüel yolculuklara başlamadan önce. Ha kesin öyledir falan <laughs> diyordum. Ama gerçekten böyle oluyormuş yani. Ee, neyse yapıp, ya-, yapıp unuttuğum bir ödeme vardı. Ve sonra, e, hiç de böyle ya banka hesabımda o kadar para görebileceğimi asla düşünmüyordum yani. Sonra dedim ki işte içimden böyle söylüyorum. E, bildiğim ve bilmediğim tüm kaynaklardan para bana kolaylıkla akar. Bunları söyledim. Sonra işte, e, bir şey için kontrol edeceğim ya da bir, bir yere para gönderecektim galiba. Bir baktım sa-, saçma yani böyle üç haneli bir şey, e, ödeme gelmiş. Ha, e, bilmem dokuz yüz lira bir, bir şey yani dokuz yüz bilmem kaç lira bir şey, e, hesabıma gelmiş. Nereden gelmiş? İşte devlet bilmem ne şeyleri, yo, bir şey, bir şey, bir şeyleri, e, hesabıma bunu geri yollamış. Bir yerden, yani unuttuğum bir yerden. Ve bunu hani ben o ay sadece düşünüyordum ki işte, e, maaşım var, ayın beşinde yattı, şu kadar param var. Oradan onu, onları hallederim falan diye düşünüyordum ki çat bir anda böyle bir şey gelmiş oldu hesabıma. Yani gerçekten bildiğim bilmediğim bütün kaynaklardan. Yani şimdi diyeceksiniz ki siz, sen daha önce zaten yatırmışsın, o senden çıkmış, sen, tekrar sana geldi. Ama hani bunu, e, şey gibi de düşünmemek lazım. Hani ben illa verdim, oradan bana o yüzden gelecek diye düş-, düşünmemek lazım. İlla karşılıklı olacağını düşünmemek lazım. E, ya da zaten işte burada bir şey bilinci var ya, hani benim çok çalışmam lazım. Bir şeylere çok dişimi geçirmem lazım ki bana çok para aksın. E, yaptığım en ufak bir şeyden de ve bana katlanarak da gelebilir. Bunu önünü açmak lazım. Yani hep bu bilince geçmek gerekiyor. Ya ben, ben çok çalışmadan, çok uğraşmadan da, sağlığımdan feragat etmeden de, e, işte kolaylıkla ve huzurla para bana katlanarak gelir. Para beni seviyor, ben parayı seviyorum. Şurada bahsetmiştik komşumuzdan. E, bildiğim ve büt-, bilmediğim tüm kaynaklardan para bana gelir. Para bana bolluk, bereket bana, e, kolayca ve mutlulukla, e, akar. Ve son kartımız, bunu da, e, söyleyerek bitirelim. Çok tatlı bir kart geldi. E, bu şey Jüpiter kartı hem, e, Büyük Arkana'nın on, e, numaralı kartı. E, Kader Çarkı. Zenginlik, bolluk, bereket. Zaten Jüpiter'i biliyorsunuz ki, e, bolluk gezegeni, şifa gezegeni, en büyük, e, büyüten gezegen yani Yay burcunun da gezegeni, en sevdiğim gezegen. <laughs> Bunu söylemesem vallahi çatlıyorum. Her videoda bir yay övmesem öleceğim hastalığına yakalandım. <laughs> Neyse.
Ee, sevindirici bir değişiklik diyor. Meleklerin dualarını duydular. Yaşamında gerçek neşe, gerçek ve neşe dolu değişiklikler yaratmak için bir araya toplandılar. Yani artık bizim paraya bakış açımız değişiyor yani. Gerçekten bu burada gerçek ve neşe dolu bir değişim. Yani o bolluk bereketin neşesini düşünsenize ne kadar e, güzel bir şey aslında. Parlak bir şey. E, ve utanılacak bir şey değil. Kıskanıl, yani insanların sizi kıskanacağı bir şey değil. Nazar değecek bir şey değil. Hakkınız olmayan bir şey değil. Kötü bir şey değil. İşte mesela e, sadece işte çalanlar çırpanlar zengin olur. Zaten işte o kadar çok para yalansız olmaz falan. Neler var bilinçaltımızda aslında baktığımız zaman. Kolektiften e, çektiğimiz bütün o e, filmlerde işte zenginlerin hayatlarının entrika dolu, yalan dolu, işte güzel evlerde oturan insanların ne kadar pis işler karıştırdığına dair bir sürü bilinçaltımıza işlenmiş kodlar var. Aslında bunları ortadan kaldırdığımızda o paranın enerjisinin güzelliğini fark edebileceğiz aslında bak bakarsanız. Ee, evet, neşe dolu değişiklikler yaratmak için bir araya toplandılar. Olaylar gelişme kaydetmeye başlıyor. Şimdi büyük başarılar mümkün olacak. Bazı, bazı, <laughs> bazı ani gelişmelere bağlı olarak hızlı kararlar vermen gerekebilir. Kendinden emin ol ve aldığın rehberliğe güven. Yani mesela burada bazı ani gelişmelere bağlı olarak hızlı karar vermen gerekebilir. Size ani fırsatlar gelebilir, ani para teklifleri, iş teklifleri, iş fırsatları gelebilir. Bunların hepsine kendinizi bütün olasılıklara ve ötesine e, açık tutun ve bunların size e, kolaylıkla, bollukla, bereketle ve mutlulukla aktığını bilerek bunu bence alıp kabul edin eğer beğendiyseniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz like'a basmayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın.